Arkadaşlar selamlar. Şimdi bugünkü konumuz NOT COİN. NOT COİN ne olur, nereye gider, nereden düşer, nereden döner gibi bir sürü soru alıyorum. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz ki dünden beri büyük bir yükseliş yaşadı. İşte bunların airdropları vardı, stake'leri vardı. Not da biliyorsunuz Telegram'ın oyun muhabbetinden desteklediği bir tane coin. İster istemez fiyat pump'ı yaşandı mı? Yaşandı ama şu anlık düşüş biraz sıkıntılı oldu mu? Oldu. Sevgili arkadaşlar, şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şimdi arzı bakımından yüksek bir coin ama benden size bir tavsiye. Böyle coinlere yüksek meblağlarla girmeyin. Bakın neden bunu diyorum. Çünkü coin zaten stake muhabbetinden sonra, stake'ten sonra dağıtımlarını yapıyorlar. Kilitleri açılıyor ve kilitleri açıldığı zaman da satış yapılıyor. Şimdi bakın coin ilk piyasa sürüldüğünde bakın kaçmış? 0.037. Şu an kaç? 0.021. Peki şu an o tepede olan arkadaşlar eğer onun düzeltmesini yemediyse gördüğünüz gibi şu an büyük bir zararda. Ve coin bakın nerelerdeymiş. Gördüğünüz gibi düşük seviyeleri. Şu anda da yükselişini yaşamış. Ama benden size bir tavsiye, tekrardan dediğim gibi böyle coinlere yüksek paralar bağlamayın. Çünkü volatilite çok yüksek. Ha bunları nasıl değerlendiririz? Yükselişini yapar, düzeltmesine gider. Düzeltmeden sonra bakın, düzeltmeden sonra eğer kendini belli bir noktada yeni bir range high bölgesine tutunabilirse o zamandan sonra yeni bir sistematik kendimizi yapı oluşturabiliriz. Ben notu alsam nereden alırım? Ben 0.100'lerden ufak bakiyemin %3'üyle değerlendiririm. Şu an bence çok yüksek seviyelerde. Derseniz hocam yükselişi yapılsa nerelere kadar yapılır? Arkadaşlar ATH yapması için 0.037 direncini kırması lazım. Sıfır fiyat yukarı yönlü hareketini ve ATH'ını da yapmış bulunur. Ya şu anlık bu coin için çok fazla konuşmak istemiyorum. Çünkü yeterli bilgiye ve donanıma sahip olmadığım için bu coin'de fazla bir şey söylemek gayet makbul değildir. Ama <coughs> dünden beri bayağı bir kişi, bayağı bir trader zarardaymış. Bayağı bir bunu al satını yapan arkadaşlarımız, kullanıcılarımız zarardaymış. Geçmiş olsun, sağlık olsun. Umarım yeni altcoin'lerde toparlarsınız. Merak etmeyin. Sadece varınızı yoğunuzu böyle volatilitesi yüksek olan coin'lere atmayın. Yaptığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi içermez. Kendi fikrim, görüşüm ve analizlerimdir. Şimdilik benden bu kadar. Tekrardan yeni bir gelişme olursa sizinle paylaşırım.